Anadolu Isuzu grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda iki yüz altmış hedefi için belirlemiştik ve bu hedef için de yarı yarıya stop noktası olarak iki yüz beş bölgesi, kesin stop noktası olarak da yüz seksen beş bölgelerini belirledik ve şu şablon bölümümüzü tamamladıktan sonra bu hafta için ikinci şablon bölümümüze geçiş sağladığı zaman gördüğünüz gibi yukarı bir tepkisel hareket başlatarak şu bölgedeki direnci yine test eden bir durum sergilemiş şu bölümden sonra. Ve tabii her ne kadar test etse de üzerine geçiş sağlayamadığı için bu hafta için tekrar bu bölgenin üzerine geçiş yapmak için tepkisel hareketin devamını sağlayıp en azından şu şablon bölgesinin üst noktasına kadar olan bölüme kadar bir tepkisel hareket yapabilmesi, yani iki yüz elli bölgesine kadar bir tepkisel hareket yapabilmesi yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimaline doğru giden sürecin başlangıcını oluşturacak bir şablon durumuna dönüştürebilir. Tekrar geri çekilmeler ve güç kazanma hareketleri için bu şablon içerisindeki süreci devam ettirme ihtimali olsa da iki yüz elli beş üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse iki yüz altmış hedefimizi test edip o bölge üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra üçüncü şablon bölgesine geçiş yapacağından dolayı daha yukarıdaki hedeflere doğru, yani üç yüz bölgesine doğru yükselişleri devam ettirme ihtimaline doğru giden süreci sürdürebilir gözüküyor. Önemli olan artık bu bölgedeki bu tepkisel hareketi yukarıya devam ettirebilmesi ve iki yüz üç bölgesi altına geri çekilmelerin oluşmaması. Bu oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırarak şablon durumunu bir üst seviyeye taşıma ihtimalini gerçekleştirebilir. Anadolu Isuzu'da haftalık şablon durumumuzda da gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğu yukarı yükselişlerin devamından sonraki şu bölgedeki üçgensel durumu şu an için devam ettiriyor ve bu durum devam ettiği sürece de yukarı yükselişleri bu bölgenin üzerine geçiş yaptıktan sonra büyük ihtimalle üst seviyeye taşıyan durumu sergileyecek. Ve gördüğünüz gibi şu bölümdeki direnç noktasının üzerinde kaldığı sürece de yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıran görüntüyü sürdüren şablon durumu devam edecek. Ve şu bölge direncinin üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimaline doğru giden süreç hızlı bir şekilde devam edecek.
Doas grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda yukarıda yüz seksen beş hedefine giden durumda ilk etaptaki gerçekleştirmiş olduğu yüz altmış hedefinin üzerine tekrar bu hafta bir tepkisel hareket gerçekleştirmiş ve o bölgeye de yakın kapanışları devam ettiren bir süreçte kapatmış gözüküyor. yüz altmış üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra yüz seksen beş hedefine doğru yönelen bir şablon durumu oluşturacak ve bunu sağlayabilmesi için de öncelikle tabii ki bu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz altmış bölgesini geçmesi ve üzerinde kalıcı kapanışları oluşturması gerekecek. Bunu sağladıktan sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttıran görüntü meydana gelecek. Bu devam eden süreç içerisinde de tabii ki önemli durum yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz otuz sekiz bölgesinin altına düşüşlerin olmaması, bu bölgelere geri çekilmelerin güç kazanma hareketli olarak devam edip altına düşüşlerde hacimsel durumlar oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren görüntü devam ederek sürecek. Geri çekilmelerde tabii ki yüz otuz sekiz bölgesinin altına geçişler tehlikeli durumlara doğru giden bir sürecin başlangıcı olabileceğinden dolayı yüz yirmi beş bölgesindeki kesin stop noktamızı önemsememiz gerekiyor. Doas grafiğimizin haftalık durumunda da gördüğünüz gibi şu bölgeden itibaren başlayan yükselişle oluşturmuş olduğu kanalı üst seviyelere taşıyarak bu bölümdeki kanal bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren görüntü sürüyor ve bu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de, yani kanal bölgesinin alt bölgesine düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimali devam ediyor ve burada oluşturmuş olduğu şu kanal bölgesinin içerisinde haftalık bölümde artık bu bölüm içerisindeki yükselişleri devam ettirerek üst bölgelere geçişleri sağladıktan sonra bir üst seviyeye, yani ölçülebilir yüksekliğimiz kadar yukarıya taşıdığımız şablon durumumuzun üst bölümüne doğru yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürüp ikinci kanal bölgesine geçişlerden sonra gördüğünüz gibi hedef bölgesi olarak en üst seviyelere doğru giden bir süreç oluşabilir gözüküyor. Bunu sağlayabilmesi için de öncelikle bu kanal bölgesinin altına geçişlerin olmaması gerekiyor. Bu geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri haftalık olarak devam edip üst bölgeye taşıma ihtimalini devam ettirebilir.
Ford grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda beş yüz hedefine giden süreç içerisinde gördüğünüz gibi bir üst bölüme bu hafta için geçiş sağlayıp o bölgedeki tepkisel hareketleri devam ettirerek ön üst bölgedeki şablon bölgesinin direncine tepkisel hareketleri devam ettirebilir gözüküyor. O bölge tabii ki dört yüz seksen bölgesi. dört yüz seksen bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra beş yüz hedefini gerçekleştirip daha üst bölgelere doğru giden süreci gerçekleştirme ihtimalini devam ettirebilir. Geri çekilmelerde de tabii ki birinci destek noktası olarak şablon bölgemizin alt noktası dört yüz yirmi beş bölgesini takip ediyoruz. dört yüz yirmi beş bölgesinin altında dört yüz beş bölgesi yarı yarıya stop bölgesi ve üç yüz yetmiş beş bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edebileceğimiz en önemli destek noktalarımızı oluşturmuş oldu. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece geri çekilmeleri güç kazanma hareketleri olarak değerlendirip tekrar yapacağı tepkisel hareketlerle yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren şablon durumunu sürdürüyor. Ve bu bölgede en önemli durum tabii ki şu an için görmüş olduğunuz gibi şu direnç bölgesini test etmiş olması dört yüz kırk beş bölgesi. dört yüz kırk beş bölgesinin üzerine pazartesi ve salı günkü işlemlerde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı yükselişleri hızlı bir şekilde devam ettirme ihtimalini arttıran bir görüntüyü meydana getirecektir. Ford grafiğimizin haftalık şablon durumunda da gördüğünüz gibi bu bölgedeki oluşturmuş olduğu şuradan itibarenki kanal durumunun devam ettiğini görüyoruz. Ve bu kanal durumu da devam ettiği sürece yukarı yükselişlerin sürerek gördüğünüz gibi en üst bölümlere doğru giden sürecin devamını oluşturacak. Bu durumda da tabii gördüğünüz gibi tam o bölgeyi test etmiş. Şu an için hedef noktası da bu şekilde oluşturmuş olduğu kanal bölgesinin üst bölümlerine doğru giden süreci gerçekleştirme ihtimalini doğru devam ettiriyor. Bu bölgelerin altına, yani özellikle ikinci kanal bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece bu kanal içerisinde yükselişlerini devam ettirerek en üst bölümlere doğru giden süreci devam ettirme ihtimali halen daha sürüyor. Şu bölge en önemli destek durumunu oluşturmuş durumda gördüğünüz gibi. Şu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece, yani buradaki şablon durumuna göre değer durumu da dört yüz yirmi bölgesi gözüküyor. dört yüz yirmi bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece kanal bölgesinin en üst noktası olan beş yüz altmış beş bölgesine kadar yükselişleri devam ettirme ihtimali şu anda sürüyor.
Karsan grafiğimizde şablon durumumuzda on beş hedefine doğru giden süreci bu haftada tepkisel hareketlerle yukarı taşıyıp yeni bir zirve bölgesi oluşturup şurada görmüş olduğunuz direnç noktasına takılmış. Yani on dört on bölgesi, on dört on bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse on beş hedefini gerçekleştirip daha üst bölgelere doğru giden süreci gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu bölgede on dört on üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece geri çekilmelerde güç kazanma bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız olan on üç bölgesine ve daha aşağılardaki on bir on bölgesindeki kesin stop noktamıza kadar düzeltme durumlarını güç kazanma hareketleri için gerçekleştirse de bu bölgelerin altında düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren görüntüyü oluşturmuş durumda. Bu bölgede en önemli durum artık yukarıda on dört on bölgesinin üzerine geçiş yapıp kalıcı kapanışları sağlayıp sağlayamayıcı olacak. Çünkü şuradan itibaren başlayan bir yükselişte yeni bir zirve oluşumunu gerçekleştirdiği için bu bölgede geri çekilmeleri devam ettirerek güç kazanma hareketlerini sürdürürse öncelikle tabii ki yarı yarıya stop noktamız olan on üç bölgesinin altına geçişlerde hacim durumu teşkil etmesi gerekiyor. Şayet hacimli bir, bir şekilde on üç bölgesinin altına düzeltme durumu oluşursa o zaman alt bölgelere doğru giden sürecin başlangıcı oluşabilir. Ve tabii alt bölgelere devam eden süreçte de birinci destek noktası, yani yarı yarıya stop noktamız olan on üç bölgesinden sonra birinci destek noktası olarak on iki otuz bölgesini, daha sonra da on iki bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekecek. Bu bölgelerin altına geçişlerde oluşursa o zaman kesin stop noktamıza doğru giden sürecin başlangıcı oluşacağından dolayı daha dikkatli olmamız gereken bir durum oluşabilir. Karsan grafiğinde oluşmuş olan, görmüş olduğunuz gibi şu bölgedeki kanal bölgesinin üstüne geçerek yeni bir zirve oluşumunu tamamlamış olduğunu görüyoruz. Ve tabii bu durumda da bu kanal bölgesinin üstünde kaldığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirerek yapmış olduğu bu zirveyi, yani şu bölgedeki kanal durumunu oluşturduğundan dolayı bu kanalın üstüne çıkması gerekecek veya kanal içerisindeki yukarı veya aşağı, yani destek ve direnç şeklinde çalışarak üst bölgelere doğru hedefini devam ettirme ihtimalini sürdürebilir gözüküyor. O yüzden buradaki şu an için destek bölgesi kanal bölgesinin altındaki durum oluşturursa on iki otuz bölgesi olarak gözüküyor. on iki otuz bölgesinin altına geçerse ikinci kanal bölgesinin altına kadar geri çekilme ve düzeltmek için güç kazanma hareketlerini yapma ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de bu kanalın içerisindeki yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturmuş durumda.
Otkar grafiğimizi oluşturduğumuz şablon durumunda sekiz yüz hedefimiz vardı ve sekiz yüz beş hedefini geçerek üstünde kalıcı kapanışlarla haftayı kapatmış gördüğünüz gibi. Tabii bu durumdan sonra üst bölgelerde kaldığı sürece yakın hedef bölgesi olarak bin yüz yirmi beş hedefini belirlemiş olduk. Çünkü sekiz yüz üzerine çıktıktan sonra bin bölgesine yaklaşan bir durum oluştuğundan dolayı bin hedefine yakın bir durum oluşmuş oldu. O yüzden bin hedefinin üzerinde bin yüz yirmi beş olarak belirlemiş olduk hedef durumumuzu. Fakat tabii bu hedefe gidebilmesi için de öncelikle burada yapmış olduğu zirvenin üzerine geçiş yaparak yukarı yükselişleri devam ettirmesi gerekiyor ki o bölgede dokuz yüz yetmiş bölgesi, dokuz yüz yetmişi geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra yukarıda bin ve bin yüz yirmi beş hedeflerine doğru giden süreci gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Tabii bin yüz yirmi beş hedefine giderken de öncelikle birinci direnç noktası olarak takip edeceğimiz bölge bin yirmi ve daha sonra da bin kırk beş bölgesi gözüküyor. Bu bölgelerin üzerine geçişleri sağladıktan sonra da bin yüz yirmi beş hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturacaktır. Tabii geri çekilmelerde de güç kazanma hareketleri için destek noktalarımız şu anda yapmış olduğu zirveden sonra geri çekilirse şu bölgedeki sekiz yüz elli beş bölgesi şablon bölgemizin de orta noktası olarak takip ediyoruz. Daha sonra geri çekilmeleri aşağıya doğru düzeltme durumlarını devam ederse de bu bölgedeki şablon bölgemizin alt noktası olan yedi yüz yetmiş beş bölgesi de kesin stop noktası ve en önemli destek noktamızı oluşturuyor. O bölgenin altına geçişler tehlikeli durumlar oluşturabileceğinden dolayı kademe durumları yaklaştıkça zincir stop emirlerimizi mutlaka o bölgeye yazmamız gerekiyor. Otkar grafiğimizin de haftalık şablon durumumuzda şu bölgedeki kanal bölgesinin üstüne çıkış yaparak yukarı bir zirve oluşumunu gerçekleştirdiği için en üst bölgelere doğru devam eden şablon durumunda geniş kanal olarak şablon durumunu gerçekleştirmiş olduğunu görüyoruz ve o bölge üstüne de tabii ki şablon bölgesinin üstüne geçişi sağladığı için bu şekildeki şablonu gerçekleştirmiş olduğundan dolayı gördüğünüz gibi artık üst bölgeye yaklaşan bir durum oluştuğundan dolayı bunun üstüne geçiş sağlayarak bir üst safhaya geçmesi gerekiyor veya bunu sağlayamadığı sürece bu ara bölge içerisinde devam etme ihtimalini sürdürüp güç kazanma hareketlerini devam ettirebilir kanal içerisinde. Tabii bunun üstüne çıkışı sağlarsa da bir üst safhadaki hedef bölgemizde gördüğünüz gibi şablon bölgesinin üstünde üç, üçüncü bölge oluşan kanal bölgemiz şu bölgedeki kanal olarak takip edecek olduktan sonra gördüğünüz gibi en üst safha bu bölgedeki hedef noktası olarak bin beş yüze yaklaşan bir durum sergiliyor. Tabii bunu önümüzdeki günlerde belirleyecek bir durum oluşturacak. Bu kanal bölgesinin içerisini doldurduktan sonra mı güç kazanarak yukarı devam edecek veya tekrar alt bölgeye geçiş yaparak şablon bölgesinin en alt bölgesindeki kanal noktasına kadar Güç kazanma hareketleri mi oluşturacak? Bunu da takip etmemiz gerekiyor. Tofaş grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda yüz kırk beş hedefine doğru giden süreci bu haftada yukarı yükselişleri devam ettirerek yeni zirve bölümü oluşturan bir şekilde kapatmış ve şu şablon bölgemizin direncini test etmeye yaklaşan bir durum oluşturmuş üst bölgeyi. O bölgenin üzerine geçişleri sağlayabilirse yüz kırk beş hedefini gerçekleştirip daha yukarı hedeflere gitmek isteyen şablonu devam ettirebilir. Fakat burada tabii ki bu bölgenin üzerine çıkışlar olmadığı sürece de geri çekilmelerle güç kazanma hareketleri için yarı yarıya stop noktamız olan yüz yirmi beş bölgesine bir düzeltme durumu oluşabilir. O bölgenin altına geçişler devam ederse de ikinci şablon bölgemizin içerisine gireceğinden dolayı en alt bölgedeki yüz on bölgesindeki kesin stop noktamıza kadar güç kazanma için geri çekilme şablon durumunu devam ettirebilir. O yüzden buradaki yüz yirmi beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına hacimli bir düşüş olup olmayacağını takip etmemiz gerekiyor. Şayet öyle bir durum oluşturursa geri çekilme ve düzeltme durumunu bu bölgedeki yüz on bölgemize kadar yapma ihtimalini oluşturan bir şablon durumu meydana gelecektir. Böyle bir durum oluşmadığı sürece de şu şablon bölgemizin içerisinde güç kazanma hareketlerini devam ettirdikten sonra yüz kırk beş üzerinde kalıcı kapanışları sağlayıp daha üst bölgedeki hedeflere doğru süreci devam ettirebilir. Tofaş grafiğimizin haftalık şablon durumunda da görmüş olduğunuz gibi şu kanal bölgesinin üzerine geçiş yaparak yukarı bir yükselişi devam ettirerek üst bölgedeki şablon durumunu devam ettirir konuma geçmiş ve bu bölgede kaldığı sürece, yani bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek oluşturmuş olduğu kanal bölgesi içerisindeki şablonun devam etme ihtimali sürer. Ve tabii bunu üst bölgelere taşımak için öncelikle oluşturmuş olduğu bu bölgedeki zirvenin üzerine geçiş yapması gerekiyor. Şayet bunu sağlayabilirse ve üzerinde kalıcı kapanışları oluşturursa daha yukarı üst bölgedeki hedeflere doğru gitmek isteyen şablon durumunu meydana getirebilir ve bu bölgedeki hedef konumunda da üst bölgede yüz yetmiş beş bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturacak. Bunu sağlayabilmesi için tabii ki şablon bölgesinin en alt noktasındaki kanal bölgesinin, yani yüz on beş bölgesinin altına düşüşlerin olmaması gerekiyor. Bu düşüşler olmadığı sürece de yukarıda yüz yetmiş beş hedefine doğru giden süreci kanal içerisindeki yukarı veya aşağı hareketlerle, tepkisi hareketlerle devam ettirme ihtimali olsa da üst bölgedeki hedefe devam etme ihtimalini sürdüren görüntü kanal durumundan dolayı oluşmuş oldu ve şu şablon bölgesinin üstüne taşıyan durumu devam ettirdiğini görüyoruz. Bu bölgedeki şablonun altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam etme ihtimali sürüyor. Türk Traktör grafiğindeki şablon durumumuzda dört yüz yetmiş beş hedefimiz vardı. dört yüz yetmiş beş hedefin üzerine geçiş yaparak yeni bir zirve oluşumu meydana getirip üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirdiği sürece artık altı yüz beş hedefine doğru giden süreci oluşturmuş oldu. Yani altı yüz beş hedefini gerçekleştirmek için de yarı yarıya stop bölgemiz olan bir önceki dört yüz yetmiş beş hedef noktamız en önemli destek noktasını oluşturacak. O bölgenin altına hacimli düşüşler olmadığı sürece geri çekilme ve güç kazanma hareketlerini o bölgeye yapabilir. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek yapmış olduğu zirve bölgesinin üzerine geçiş sağladıktan sonra tabii ki bu bölge şu anda önemli direnç konumunu almış durumda. beş yüz kırk bölgesi. beş yüz kırk bölgesinden sonraki direnç noktası beş yüz elli beş bölgesi ve şu bölgenin şablon bölgesinin en üst noktası olan beş yüz doksan beş bölgesi de en önemli direnç noktasını oluşturacak. O bölgenin üzerine geçtikten sonra daha yukarı olan süreçleri başlatma ihtimaline doğru giden şablon durumunu oluşturabilir. Geri çekilmelerde tabii ki ne demiştik? dört yüz yetmiş beş bölgesi bir önceki hedef noktamız, yarı yarıya stop noktamızı oluşturuyor ve o bölgenin altına geçişlerde hacimsel durum teşkil ederse aşağıdaki dört yüz yirmi bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekecek. Bu bölgenin altına geçişlerde daha tehlikeli durumlarla karşılaşmamak için kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Türk Traktör grafiğimizde şablon durumunda gördüğünüz gibi zirve bölümünü oluşturup üst kanal bölgesine kadar şablonu devam ettirerek bu bölgeden yapmış olduğu yükselişleri en üst bölüme kadar taşıdığını görüyoruz ve şablon durumunun devamında da yeni bir zirve oluşumunu gerçekleştirdiği için haftalıkta üst bölgedeki direnç noktasının üstüne geçtikten sonra ölçülebilir yükseklikteki hedef noktasına kadar gitme ihtimalini oluşturacağından dolayı bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek yeni hedef bölgesinin sekiz yüz bölgeye kadar devam etme ihtimalini oluşturduğunu görüyoruz. Yani alt bölge tabii ki üç yüz, üst bölgede sekiz yüz olarak gözükse de ara destek bölümlerindeki şablon durumunda da şu bölgedeki en önemli destek durumunu gördüğünüz gibi şurada oluşturmuş olduğu ara destek bölgesi olarak şu şekilde gördüğünüz gibi bu ara bölgeyi kullanabilir. Bu ara bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de yani şuradaki destek noktası dört yüz on bölgesi olarak gözüküyor. Kanal desteği dört yüz on bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece bu ara bölgesinde güç kazanma hareketlerini yaptıktan sonra oluşturmuş olduğu zirvenin üzerine geçtikten sonra artık yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini çoğaltan görüntü meydana gelecektir.